Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii ki toplumların gerçek anlamda güvenlik ve beka sorunları olur. Devletlerin de gerçek anlamda güvenlik ve beka sorunları olur. Biz özellikle son beş yıldır suni üretilmiş bir beka ve güvenlik söylemi karşısında gerçek anlamda beka sorunlarımızı ıskalıyoruz. Birçok alanda, örneğin dünyada su savaşları bekleniyorken tarım alanında artık kendi kendine yeten değil, kendi ürettiğini dahi pazara sunamayan bir tarım gerçeğiyle karşı karşıyayız. En önemli geleceğe dair kaygılarımızdan biri doğurganlık hızının oldukça düşmüş olması. Bunlar da değişik zamanlarda bu kürsüde konuşuluyor. Ama bugün bizim dikkat çekmek istediğimiz nokta gençlerimizin ve çocuklarımızın eğitim kalitesi ve bu zor şartlarda dahi kaliteli eğitim alabilmiş gençlerimizin ülkemizde artık istihdam edilemiyor oluşu, yani ülkemizde artık yaşamıyor oluşu. Buna geçmeden önce bir gazetenin bu hafta çok sayıda araştırmadan özetle vermiş olduğu bazı rakamları hızlıca paylaşmak istiyorum. Artık on sekiz yirmi dört yaş arası yaş grubunun üçte biri ne eğitimde ne istihdamda. Yani evde geceleri internete takılıyorlar, gündüzleri uyuyorlar. En küçük bir sorunda aileleriyle büyük problemlerle karşı karşıya geliyorlar. Türkiye'deki genç kadınların yüzde kırk ikisi artık kariyer fırsatları sistemlerinin tamamen dışına atılmış durumda. Üniversite mezunlarının istihdamına baktığımızda Avrupa'daki otuz üç ülke arasında sonuncu sıradayız. Çünkü üniversite mezunlarımızı gerçekten eğitim alacakları bölüme uygun bir şekilde ortaokul ve lisede bir eğitime tabi tutmuyoruz. Mezun olduklarında da mezun oldukları eğitimini aldıkları diplomaya uygun bir şekilde istihdam edemiyoruz. Artık o gençler ülkeyi terk edebilenler ediyor, edemeyenler de üç harfli marketlerde kasiyerlik yapıyor, kuryecilik yapıyor ve tezgahtarlık yapıyor adeta. AK Parti'nin çok övündüğü bir kalem vardı. Eğitim harcamalarının bütçedeki ağırlığının artması. Doğru, uzunca bir süre çok ciddi rakamlarla eğitime yatırım yapıldı. Ama bundan vazgeçildiği günden beridir bütçedeki ağırlık yüzde on iki virgül dokuz olan en yüksek orandan yüzde onlara gerilemiş durumda. Bir öğrenci için yapmış olduğumuz masraflar O E C D sıralamasında oldukça gerilerde. Üniversitelerde akademisyenlerimiz doğru düzgün, bırakınız akademik çalışma yapabilecekleri, geçinebilecekleri rakamlarda dahi maaş alamıyorlar. Yurt dışına gönderdiğimiz akademisyenlerden üç liralık kurla sözleşme imzalatmışız. Bugün otuz beş liralık değil kırk beş lira oldu artık. Hafızamız dahi kur artış hızına yetişemiyor. kırk iki liralık, kırk sekiz liralık kurlardan tahsilat peşindeyiz. Oysa bu çocukların Türkiye'de inovatif alanlarda, akademik alanlarda çalışması gerekiyor. Akademik fırsat eşitsizliği, işsizlik, ücret yetersizliği ve araştırma ortamlarının yetersizliği nedeniyle çok hızlı bir kan kaybı içerisindeyiz. Türkiye'de mezunların yüzde iki artık yurt dışına çıkıyor. Bu oran erkeklerde iki nokta dört, kadınlarda bir nokta altı, üniversite devlet mezunlarında üniversitelere mezuniyeti bir nokta yedi, üniversite, özel üniversitelerde dört nokta üç. Böyle rakam verince yüzde iki falan küçük bir şeymiş gibi geliyor. Ama detaylara baktığımızda arkadaşlar, AK Partili arkadaşlarımız her zaman olduğu gibi sadece beş üyeyle görüşmeleri takip ediyorlar ama inşallah geleceğin iktidarı olan muhalefet partisi milletvekillerine sesleniyor olayım ben. Sevgili arkadaşlar, son beş yılda sadece tıp mezunlarının iyi hal kağıdı olarak ülkeyi terk etme istatistiği, o da eğer yurt dışında doktorluk yapmak istiyorsa bu belgeyi alıyor. Yoksa gidip kebapçılık ve kuryecilik yapanlar da var. on bir bin yedi yüz otuz üç. Biz en büyük yatırımı tıp çocuklarına yapmıyor muyuz? Hem aileler hem eğitim. Ama bunlardan on bir bin yedi yüz otuz üçü ülkeyi terk etti ve Sayın Cumhurbaşkanı çok olağan bir şeymiş gibi giderlerse gitsinler dedi. Evet, onlar giderlerse gittiler ama aramızda tıp profesörü hocalarımız var. Bugün milletvekilleri kulak burun boğaz randevusu için siyasi aracılık rica eden telefonlarla dolu bir M R randevusunu altı aya, bir tomografi randevusunu üç aya veriyoruz. Bugün moleküler biyoloji alanında mezun olmuş gençlerimizin yüzde on beşi Türkiye'yi terk etmiş. İşletmede yüzde on, bilgisayar ve iletim teknolojilerinde yüzde altı nokta sekiz,
Sayın Ekmen, lütfen tamamlayın.
dört nokta dokuz. Bu Türkiye'nin insan kaynağının en kaliteli diliminin Türkiye'yi terk etmesi hali, yüksek öğretimdeki stratejik planlama yoksunluğu ve aynı şekilde Türkiye'nin hızla yaşanabilir bir ülke olmaktan uzaklaşmış olmasıdır. Ve ben size soruyorum, en gözde, en iyi eğitim almış çocuklarımız bir fırsatını bulabildiği için ülkeyi terk edebiliyorken acaba geride kalanların hali nedir? Ve biz bu ülkeyi terk etmiş çocuklarımızı tekrar ülkemizdeki nitelikli iş gücüne katamaz isek Türkiye bu içine girmiş olduğu dar boğazdan nasıl çıkacak? Vaktim az. Başta Gülcan Kış Vekilim olmak üzere diğer milletvekillerimiz de diğer konulara değinecektir. Uzun uzadıya aylarca bu konuları konuşmamız lazım. Önergemizin kabulü yönünde oylarınızı rica ediyor, saygılar sunuyorum.
Sayın Ekmen, teşekkür ediyorum.